Arkadaşlar merhabalar. Gördüğünüz gibi elimde bir e, büyük bir bıçak var ve bıçağımızın şuraları kırık. Evet, e, bize de tamir etmemiz için getirdiler, verdiler. E, sapı plastik. Biz şimdi sapını ahşaba çevireceğiz. Çünkü bizim elimizde bu şekilde yapabileceğimiz bir plastik yok. E, bunun için de ceviz ağacı kullanıyorum. E, şimdi elimizde kütük var gördüğünüz gibi. ona on. Bundan kendimize e, sap çıkarmak için bir parça keseceğiz. Arkadaşlar çizimlerimizi yaptık. Şimdi kesmeye başlıyorum. Her şey elimizdeki imkanlar ölçüsünde. Benim elimde olan malzemelerle, olan alet edevatlarla, olan parçalarla yapmaya çalışıyorum. Farkımız bu. Arkadaşlar şunu da söylemek isterim. Elimizdeki mengene gördüğünüz gibi e, yine şahsımıza aittir. iki bin on dört yılın olsa gerek e, yaptım. Yıl iki bin yirmi bir, hala kullanmaktayım. Onun da videosunu isterseniz şöyle şuralara bir yerlere bırakırım. E, izlemenizi tavsiye ederim. E, şu an bunu tam kestikten sonra çalışmamız devam edecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bıçağımızın eski sapını çıkarttık. Şimdi yeni sap üzerinde küçük denemeler yapmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir e, görünüme sahip olacak. İşlemlere başlayalım. Arkadaşlar delme işlemine geçiyoruz. Hemen güzel bir şekilde. Eğer ki elinizde bu şekilde sabit matkabınız yoksa el matkabıyla da delebilirsiniz ama doksan derece yani yamuk delme ihtimaliniz de var. Ona dikkat etmeniz lazım. Eğer o da yoksa e, bizle delebilirsiniz. Biz aletimiz olduğu için makinemiz başlıyoruz. Arkadaşlar şuradaki bıçağı kısmını, sap kısmına gelecek olan metali çizdik. Buraları bıçkıyla buradan ikiye ayırıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sapımızın ortasını açtık. Şimdi biz bunu iki parçadan da oluşturabilirdik ama biz bir bütün olsun diye bu şekilde yapmaya karar verdik. Yalnız buradaki sıkıntılardan bir tanesi su şu. Şimdi bıçkımızın kesmiş olduğu aralık e, bıçağımızın girmesi gereken aralıktan ince. Gördüğünüz gibi şuraya kadar anca giriyor. Yani bunun ya bu tarafından ya da bu tarafından çok az daha kalınlaştırarak tekrar kesmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci e, evrede hemen onu kesiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kesmiş olduğum ikinci çizgi bakın yanından, yani şuradan aşağı doğru iniyor. Burayı da bu şekilde kalınlaştırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bıçağımız kalın olduğu için bakın bu şekilde içeriye çok rahat bir şekilde girebilmesi gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalın bir şekilde ikinci tarafında açtım. Bakın şimdi bıçağımızı yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tam yerleşti. Hatta şekilde delikleri dahil birbirini buldu. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımızı açtık. Bıçağımızın sapı buraya tam iyi geliyor. Ama burada çok azıcık bir e, gördüğünüz gibi bir kıpırtı var. Ben hem bu kıpırtıyı yok etmek için hem de e, bıçak süsleme sanatlarından birini kullanmak için bakın şurada iki ince çizgi oluşturmak için e, böyle bir yöntem denemek istedim. Bu yöntem e, şu an benim kullandığım plastik bir iki adet parça ama bunu tabii ki epoksiden ya da e, herhangi bir paslanmaz bir metalden yapmak çok daha güzel, çok daha başarılı olur. Tabii ki biz bunu e, burada da kullanarak e, elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Çünkü buradaki amacımız şu: eldeki malzemelerle güzel bir şey ortaya çıkarmak. Deliklerini bulana kadar yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şu hale gelecek. O yüzden biraz daha bastırmamız gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı çizgilerimizi yerleştirdik bıçağımıza. Şimdi deliklerimiz de hazır. Sırada ne var? Sırada artık e, alüminyum şey e, pimlerimizi yerleştirmek kalıyor. Şimdi hemen alüminyum pimlerimizi yerine yerleştirelim ama bir tanesinde çok az bir yamulma var. Onu bir doğrultalım.
Arkadaşlar, kağıttan şu şekilde e, sapımıza bir kalıp oluşturdum. Şimdi hemen kalıbımızı sapımızın üzerine çizelim. Gördüğünüz gibi sapımızı buraya çizdik. Ters tarafında çiziyorum. İşleme devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an kaba taslak bıçağımızın sapını e, bıçkı ve bıçakla bu hale getirdik. Şimdi gördüğünüz gibi burada zımpara makinemiz var. Sabit makkamıza taktım. Şimdi onunla da zımpara yapıyorum. Bıçağımızın sapını e, zımparalamış olduk. Kaba taslak. E, bu şekilde oldu. Ayrıntıya da girdik sonradan. Şimdi şurada çok az e, bıçkımızın izi vardı. Onu kapattık. Şurada vardı. Onu da kapattık. Tabii neyle kapattınız diye sorarsanız, merak edenler varsa söyleyelim. E, bunu yine buralarda bıçmış olduğumuz bıçkı tozuyla yapıştırıcıyı karıştırıp buralara bu şekilde e, sürdüğümüzde kapanıyor. Şimdi son olarak e, aslında bunu vernikleyebiliriz ama biz tabii doğal olması ve elde olan şartları değerlendirmek, başta söylemiştik zaten. Sadece elimizde olan malzemelerle yapmayı düşündüğümüz için şimdi yağlayalım.
Ben almayacağım nene, sen ye.
Sen ye mamayı.
Yetme bende de gay senden yetme. Bir tek gay bu. Bir tek bakan gay.
Evet.
Götürsün.
Güzelce yağladık. Bıçağımızın sapını doğal zeytinyağıyla e, yağladık, parlattık ve uzaktan verniklenmiş gibi gözükse de tabii ki herhangi bir vernik yok. E, kırmızı çizgilerimizi güzelce oluşturduk. E, bu bıçak süsleme sanatında kullanılıyor. Ama biz tabii ki bunu ilk defa denedik. Sabit bir bıçakta bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi bıçağımızla ilgili yapılabilecekleri tamamladık. Bu şekilde. Sadece evimizde olan, elimizde olan imkanlarla bunu yaptık. Tabii küçük bir açıklama yapmam gerekirse, e, tek parça, gördüğünüz gibi tek parça e, ceviz kütüğünden kendi e, sapımızı oluşturduk. Sonra süslemeyi yaptık. E, pimler alüminyum bıçağın kendi pimleri, kırılan sapından çıkardık. E, şu bıçkı izlerinin olduğu yerleri de kapattık. Sonra da bıçağımızı e, parlattık. Şu an artık kullanıma hazır. E, mutfaklarımızın vazgeçilmez bir e, aracı olarak, gereci olarak e, kullanılmaya başlanacak. Bu şekilde. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmına iletebilirsiniz. E, elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bizden haberdar olmak isteyenler için de abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ve eğer yapmış olduğumuz çalışmayı da beğendiyseniz beğenme tuşuna basarak ve e, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz.